بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. هذا مسجد الشيخين أو الدرع، حنتكلم عنه اليوم إن شاء الله باللغة التركية مع الأخ إبراهيم، وحنصوره أيضا كامل الداخل. تفضل إبراهيم.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
بعدين نصوره من جوا.
Şu an bulunduğumuz yer Mescid-i Mustarah, Mescid-i Şeyheyn, aynı zamanda Mescid-i Dara diye geçiyor. Ve burası Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Uhud gazvesine doğru giderken dinlendiği mekan. Efendimiz Aleyhisselam Uhud gazvesine doğru giderken dinlendiği mekan. Ve burada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hem akşam hem ikindi, akşam ve yatsı namazlarını burada eda ettikten sonra Uhud'a doğru hareket etmiştir. Burası Mescid-i Mustarah diye geçiyor. Aynı zamanda Dara diye de geçiyor. Allah Resulü burada burada duruyor. Birkaç vakit namazını kıldıktan sonra Uhud'a doğru, Uhud savaşına doğru, yapılacağı mekana doğru hareket ediyor. Rabbim inşallah sizlere de gelmeyi nasip etsin. Bu mübarek mekanda iki rekat namaz kılmayı nasip etsin inşallah. Sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Bakın burası Mescid-i Resulullah'a yaklaşık dört kilometre uzaklıkta olan bir yer. Ve buraya inşallah gelirsiniz ve burada namazınızı eda edersiniz inşallah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.